Merhaba, bu video Ticaret Bakanlığı bünyesinde Ticaret Araştırmaları ve Risk Değerlendirme Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanmıştır. Videonun amacı, sınır ötesi elektronik ticaret verilerinin sağlıklı bir şekilde derlenmesi için bilgilendirme yapmaktır. Elektronik ticarete olan ilgi son dönemlerde artış eğilimi içerisindedir. Bu durum, sınır ötesi elektronik ticaret istatistiklerinin sağlıklı bir şekilde ölçülmesini ve detaylı olarak analiz edilmesini elzem hale getirmektedir. Sınır ötesi elektronik ticaret istatistiklerinin sağlıklı bir şekilde derlenmesi, bu yönde belirlenecek ve uygulamaya alınacak ekonomi politikalarının etkin olmasına zemin hazırlayacaktır. Sınır ötesi elektronik ticarete ait kayıtlar iki farklı veri kaynağından sağlanmaktadır. Bunlardan ilki, kısa adı T C G B olan Türkiye Cumhuriyeti Gümrük Beyannameleridir. İkincisi, kısa adı E T G B olan Elektronik Ticaret Gümrük Beyannameleridir. Sınır ötesi elektronik ticaret, dijital platform aracılığıyla çevrimiçi olarak sipariş edilen alıcı ve satıcıların farklı ülkelerde bulunduğu ancak teslimatın geleneksel yollarla yapıldığı malların konu olduğu işlemler olarak tanımlanmaktadır. Firmalar arasında Electronic Data Interchange yani E D I gibi sistemler aracılığıyla alınıp verilen siparişler tipik bir elektronik ticaret örneğidir. Her türlü telefon görüşmeleri, faks ve e-posta yoluyla verilen siparişlere ait işlemler e-ticaret kapsamının dışında değerlendirilmektedir. Başka bir ifadeyle bir işlemin e-ticaret olup olmadığına karar verilirken esas alınması gereken temel husus, siparişin çevrimiçi bir işlemle gerçekleşmesidir. Birinci veri kaynağı olan T C G B'ye ilişkin elektronik ticaret veri giriş ekranı sunuda gösterildiği gibidir. Bu soru, mükellefe her tarife çağırmasında yöneltilmektedir. İlgili soru, bu ithalat veya ihracat elektronik ticaret mi şeklindedir. Sorunun devamında elektronik ticaretin kısa bir tanımına açıklama olarak yer verilmiştir. Bu soruya gerçekleştirilen dış ticaret işlemi e-ticaret kapsamında gerçekleştirildiyse evet, e-ticaret kapsamı dışındaysa hayır cevabı verilmesi beklenmektedir. İkinci veri kaynağı olan E T G B'de mükellefin beyannamede taşıma senedi düzeyinde bulunan soru kutucuğunu işaretlemesi beklenmektedir. Bu kutucuğun elektronik ticaret kapsamında yapılan işlemler için E T, elektronik ticaret kapsamı dışında yapılan işlemler için E T D olarak işaretlenmesi gerekmektedir.
Dijital aracı platformlar, satıcı sayısının birden fazla olduğu, satılan ürünlerin ekonomik sahipliğinin olmadığı, geniş ürün yelpazesi ile rakip markaların yer aldığı, ancak kendi ürünlerinin olmadığı çevrimiçi internet siteleridir. Bir tür farklı standların olduğu çevrimiçi pazar yeri olarak ifade etmek mümkündür. Elektronik satıcılar, satıcı sayısının tek olduğu, satılan ürünlerin ekonomik sahipliğinin bulunduğu, kendi üretmiş olduğu ürünlerle birlikte rakip markaların da satışa sunulduğu çevrimiçi internet siteleridir. Çevrimiçi süpermarket olarak da ifade etmek mümkündür. Web mağazaları, satıcı sayısının tek, yani mağaza sahibi olduğu, satılan ürünlerin ekonomik sahipliğinin bulunduğu, sadece kendi üretmiş olduğu ürünlerin satışa sunulduğu çevrimiçi internet siteleridir. Şirketlerin kendi web mağazaları örnek olarak verilebilir. Elektronik ticarete ait örnekler için akla ilk gelen senaryo, gerçek bir kişinin çevrimiçi platform aracılığıyla kendisine bir mal ya da eşya sipariş etmesidir. Firmalar arasında yapılan ticari işlemler de elektronik ticaret yoluyla yapılabilmektedir. Siparişlerin E D yoluyla gerçekleşmesi durumunda yapılan işlem elektronik ticaret kapsamında değerlendirilmektedir. Bayilik sistemiyle çalışan firmaların bir takım ürünleri çevrimiçi bir sistemden temin etmesi de yine elektronik ticaret kapsamında değerlendirilen örneklerdendir. Bazı sektörlerde alıcı ve satıcıların bir araya getirilmesi ve müzakere etmesi amacıyla kurulan çevrimiçi platformlar üzerinden verilen siparişlere ilişkin işlemler de e-ticaret kapsamındadır. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi için Ticaret Bakanlığı'nın internet sitesindeki Sınır Ötesi Elektronik Ticaret Rehberinden faydalanabilirsiniz. Ayrıca soru, görüş ve önerilerinizi istatistik et ticaret nokta gov nokta tr adresine mail atarak bizimle paylaşabilirsiniz.